Evet, selam cemaat. Mustafa Şentürk ben. Bilenler biliyor. Yıldız Teknik Bilgisayar Mühendisi, ikinci sınıf öğrencisiyim. Son bir iki senedir <laughs> ikinci sınıf öğrencisiyim. Çünkü e, işletim sistemleri, sinyaller, sistemler, istatistik, olasılık, Java, e, birkaç sene daha <laughs> ikinci sınıf öğrencisi olarak kalırım tahminim öyle. E, biraz kendi kızımın, büyük kızımın dertlerinden bahsetmek istiyorum. Dert de değil de onun gözüyle hayata bakan insanlar için bir şeyler anlatmak istiyorum. on altı yaşında ikinci sınıf, lise ikinci sınıf, seneye değil ondan sonrası üniversite sınavına girecek ve şu anda kendini üniversite sınavında e, harika şeyler yapmak üzere e, yoğuruyor diyeyim. Yani çok yoruluyor. Haftada dört beş kitap bitiriyor. Lise ikinci sınıfta olmasına rağmen ben bazen çok abarttığını düşünüyorum ama o mutlu olduğunu söylüyor. Ya o mutlu olduğu sürece de benim için sorun yok. Asosyal bir insan değil. Mümkün olduğunca işte voleybolu var, şuyu var, buyu var, gidiyor, geziyor, tozuyor. Ama ders çalışmaktan da keyif alıyor ve bu da bana keyif veriyor. Şimdi nacizane e, üniversiteye hazırlanan arkadaşlarıma ben özellikle şunu söylüyorum. Ee, gerçi bu herkes için geçerli. Mutlu olmak lazım. Mutlu olduğun şeyi yapmak lazım. Ben abi üniversite sınavına, ben matematik çalışmaktan keyif alıyorum. Benim manyak kızım gibi. <laughs> Abi ben onu araştırmaktan keyif alıyorum. Ben buna bakmaktan keyif alıyorum. Ben şunu koşturmaktan keyif alıyorum. E al abi. Ne yapayım şimdi yani ben de <laughs> ondan keyif alıyorum. Yani ne diyeyim ben? Ben bilardo oynamaktan keyif alıyorum. Al abi bilardo oyna o zaman. Ama üzülmeyeceksin, sakın üzülmeyeceksin. Abi ben nasıl üniversiteye girmedim, giremedim. Yani güzel olan şeyler her daim mutlaka emek istiyor, çaba istiyor, gayret istiyor, uğraşmak istiyor. Gerçekten zor. Güzel olan bir şeyin kolay yoldan elde edilebilmesi çok zor. E, üniversite gerçekten güzel bir ortam. Yani ben dördüncüyü gidiyorum. Yani bir insanın hayatının her döneminde bence olması gerekiyor. kırklarda da olur, ellilerde de olur, altmışlarda da olur. Çünkü üniversite ortamı kişinin kendini bir birey hissettiği, insanın insan olduğu bir ortam. Etrafındakiler de dahil, sen de dahil. Kaliteli bir yaşam şekli, kaliteli insanlar, kaliteli muhabbet. Bu çok hoş bir şey. Yani normal dışarıdaki standart hayatta gün içerisinde bırak günlerce, haftalarca göremeyeceğim bir şey. Ben yirmi yirmi beş yıllık sanayiciydim. Yani Bu kadar kaliteli bir zaman geçirdiğimi hatırlamıyorum. Üniversite gerçekten bir bireyin, bir insanın sahip olması gereken bir dönem. Bunu kazanmak için de biraz çabası, biraz değil bayağı çabası. Öyle biraz biraz değil yani. Bayağı uğraşmak lazım. Abi uğraşacaksın. Uğraşmadan olmuyor. Yemin ederim olmuyor. Yani e, bazen mutsuzluğu göze alıp uğraşacaksın. Eğer sonunda gerçekten güzel bir şeyler olduğuna inanan, inandığın bir şey varsa, yani sonunda güzel bir şeyler olacağına inanıyorsan, bazen ona ulaşmak için yaptığın çabalar seni mutsuz bile etse olsun abi. Uğraşmak zorundayım. Uğraşmak zorundasın. Üniversiteye hazırlanan arkadaşlara e, çalışma şeklinizi kendiniz belirleyebilirsiniz. Nasıl çalışmak istiyorsanız, dershanesi, kitapsı, yardımcı kitaplar. Şu anda pandemi zamanı olduğu için çoğunluk yardımcı kitaplarla gidiyoruz. Ama gidiyoruz yani haftada iki yüz üç yüz lira, yani gücümüz var ama Allah aşkına gücü olmasa bile fark etmez. P D F'ler var, çıktılar var. Yani artık bu işin maddi manevi tarafları kalmadı artık. Yani sen istedikten sonra ekrandan hiçbir şey yapmadan bile bilgisayar ekranda her tür desteği yakalayabiliyorsun. Nasıl ki bir birey televizyonda her şeyi görebiliyor, her şeye tanık olabiliyor. E, bir bilgisayar ortamında da birçok şeyi, elindeki telefonla. Ama dediğim gibi çaba sarf etmek gerekiyor, emek vermek gerekiyor, gerçekten istemek gerekiyor. Başka türlü olmuyor. Ama mutlu olduğunuz şekliyle bunu yapın. Ne yapıyorsanız. Ders mi çalışıyorsunuz? Mutlu ediyorsa sizi, keyif alıyorsanız ders çalışın. Keyif almıyorsanız zoraki veyahut da ben işte yok olurum biterim, öyle bir şey yok abi. Yok olma bitme diye bir şey yok. Üniversiteye gitmek zorunda da değilsiniz. Eğer o şekilde gitmeden ben mutlu olabiliyorum diyorsanız hiç üniversiteye gitmek zorunda da değilsiniz. Tabii ki bana göre belki çok güzel bir şey üniversite, birçok kişiye göre. Yani bir insanın yaşaması gereken bir şey ama çoğuna göre de hiç gitmesem de olur abi, boş zaman olabilir. Yemin ederim olabilir. Ama ona göre belirleyin. Ona göre standartlarınızı belirleyin. Ona göre yaşam tarzınızı belirleyin. Üniversite size değer katacaktır. Hani bir değeriniz, bir kapasiteniz, bir kaliteniz var ya. O yüzden ben hep öyle bakarım. Üniversite bir insanın kaliteli yaşam platformu. Bir öğrencinin kaliteli yaşam platformu. Y T U Today'de de hep bunu anlatıyorum. Y T U Today bizim internet sayfamız. Garaj ekibine de hep bunu anlatıyorum.
Yani insanın değer, kendine değer kattığı, kaliteli hayatını daha kaliteli hale getirdiği bir platform burası. Bunun tadını çıkarın, keyfini çıkarın. Uğraşmak lazım abi. Kitaplarla, hazırlık kitaplarıyla, test kitaplarıyla, temelden eğer lisede size verilen eğitime inanmıyorsanız lise birden başlayarak. Matematik, kümeler, işte fonksiyonlar en başından başlayarak. Fen öyle, fizik öyle, kimya öyle, Türkçe öyle. Mecbursunuz. Ama keyif alarak, istediğiniz günün istediğiniz saatinde, istediğiniz keyfi, istediğiniz ee, keyifli ortamı yaratarak da bunu yapın. Zoraki yapmayın. O çünkü ne sizde kalıyor ne de size bir faydası olmuyor yani. Yaptığınız iş mutlaka size keyif versin. Üniversiteye hazırlanırken benden size naçizane tavsiye, hazırlananlara özellikle söylüyorum. Gerçi biz üniversiteyle alakalı şeyler yapıyoruz, yayınlar yapıyoruz ama bu da üniversite üniversite öncesi olaraktan bunu da kaydedelim. Düzenli. Benim bir hedefim var. Ben bu hedefe ilerleyeceğim. Ben bu hedefte yürüyeceğim. O yüzden ona göre bir program belirleyeceksin. Ona göre bir hayatının bir senesini, ben ilk dört yüze girdiğim zaman da hayatımın bir senesini yok etmiştim. Hiç dışarı çıktığımı hatırlamıyorum. Ama olsun. Çünkü bir şey istiyordum. Ben bilgisayarla alakalı bir şey yapmak gerektiğini, yapmam gerektiğini biliyorum. Ve ona göre uğraştım. Ve ilk dört yüzde ben kazandım. Kolay değil ama yaptım. Siz de yaparsınız. Yapamayacağın hiçbir şey yok. Yeter ki bir şeyi iste. Yani istedikten sonra yapam. Eğer yapamıyorsan demek ki yeterince istemiyorsun. İstersen yaparsın abi. Dikkat et kendine. Görüşürüz.